Şimdi bütün alaya mümkün tesirli dikkat etmek lazımdır. 110 kişi, 110 silah, 110 metre, 110 tane çelik müfer. Tabanca resmi, çavuş onbaşlara dikkat etmek lazımdır. Ona göre düşünün bir şey zerre kadar kaybolursa dinime, imanıma. Adıyaman, Malatya, Ömer Mente, baba isim Ramo, bu 24 saat değerinden mümkün bir zerre kadar kaybolursa onlar meçhuptur. Anlıyor mu? Şimdi Celal Bayar yarın saat 10, 11, 12'den arası gelir havaalanı yanına, oraya dikkat edin. Düğme, silah ve kıp kıyafet tertemiz istiyorum. Bölük servis bölüğüdür. Aman yaman oğlum bak çavuş bir tane onbaşı iki Ömer Mente. O dikkat etmeye mümkündür. Şerefine göre Albay Kemal Beser. Albay Naveha Kemal Beser. Ha, yüzbaşı <coughs> vay be kadar şuna. <laughs> İrfan Buylu. Anlıyor mu? Başçavuş Mehmet Özbayı, Üsteğmen Ali Çayır. Bunlar dikkat etmek lazımdır. Subaylara bir çavuş, bir onbaşı Ömer Mente Malatyalı 24 saat görevli 110 kişi mukayyeti çuvandır. Tamam komutanım. Bir mukatı var mı? Yok. Teşekkür ederim. Saat 10-11'den bütün büyük elbise Amerika değiştirmeye suratıyla değiştirmeye ben hemen hazır kıtaya ben de yanına gelmeye üzerdir.
Künyeni oku bakayım asker.
7'da 9 milimetre çapında 1938 modeli Ankara Kırıkkale yapısı süsvali plintesidir. Ağırlığı 4,5 kilo. Her bir düşmana karşı 5 mermi al. Acaba 110 kişi buradadır. Dinime imanıma bak bilmiyorlar. Ağzı burnunu kırarım. Bak Hanifi Badıl Bey yüzbaşı orada dikkat çekmektedir. Ha, 7'da 9 milimetre çapında 1938 modeli Ankara Kırıkkale yapısı Türk süvari plintadır. Ağırlığı 4,5 kilo. Acaba bu silahın kaça ayrıdır? İki ayrıdır. Namlu sürgü eyarı tetik tertibatı mükarrezme kulu dipçik daban demirden ibarettir. Dinime imanıma bilmiyorlar. Şerefsizim bak ağzı burnunu kırarım. Boğazım kuruldu. Anlıyor mu? Peki kalk bakalım Melki Demir kalk. Mardinli Melki Demir kalk bakalım kalk. Kurucu vallahi nizanım. Öyle eşeğe ola eşek. Burası neresidir? Zokakın muhalle mi? Pezivankı ne evladı? Boş boş devletin tayini yiyorlar değil mi? Ya buraya.
Kaç tane komutanım? Dört tane bu süre, dört tane o süre. Ben görüyorum. Hey, hey, esas vaziyettedir. Vaziyette buna eşeği oğlu eşek. Hemen demek ki ben buradan cam siliyorum. Sen memlekete haşa 110 kişi bir komutanım burada. Sen 10 siliyor, değil mi? İtolit oğlu itolit. Ya ölüm ya bitirmek asker ocağıdır. Vay anam vay. Dedi anam o.